İngilizcenin içinde tek bir tane öznemiz vardı. Hani konuşan özne. Aynı şekilde tek bir tane de fiilimiz vardı. To be olarak nitelendirdiğimiz fiil. Tek bir tane de formülasyonumuz vardı. Subject artı verb artı object dediğimiz ifade. Bu to be fiili şimdiki zamanda ben onu bir güneşe, bir gökkuşağına benzetmiştim. Yansımalar yapıyordu. İlk yansıması karşımıza tanım, konum, hal, durum dediğimiz ifade. Yani Türkçedeki birebir sesli harfler, İngilizce'de ise am, is, are, have, has been, was, were, had been dediğimiz ifadeler olarak geldi. Dedik ki şimdiki zamanda şayet özne sahip olmadığı bir görevi ya da sorumluluğu üstlenirse bizim karşımıza ikinci bir be gelir. Bu be ifadesi tekrar eder hale geliyorsa işte o zaman karşımızda verb ing oluşur. Be ifadesi kanıtlanır, gelecekte tekrar eder hale gelir ise işte o zaman karşımıza do does dediğimiz yapımız oluşur. Bu ifadesi az önce demin oluşuyor ise kendisi etkisi sonucu şu anda bir yerlerde ise have has türevi, geçmişte bilinen bir zamanda ise dili geçmiş ve türevleri, anılarda bir yerlerde ise işte o zaman da had ve türevleri dediğimiz ifade oluşuyordu. Her ne zaman ki bu be ifadesi yetersiz kalır ise işte o zaman bizim karşımıza modal olarak nitelendirdiğimiz yapılar geldi. Peki modallar neydi? Şimdiki zaman diliminde tanım, konum, hal, durum dediğimiz ifadeler, yani am is are, am is are ing, have has been, have has been ing, was were, was were ing, had been, had been ing, yani to be'lerden bir tanesi yetersiz kalınca karşımıza gelen bir başka eylemin gerçekleşme olasılığıydı. Bu eylemlerin gerçekleşme olasılığı ise şu şekildeydi. İlk başta geçen videolarımızda gördüğünüz ebilir, ebilirdi dediğimiz ifadeler gelmişti. Hatta ebiliyorum ve ebiliyordum dediğimiz yapılarımız da vardı. Bir eylemin gerçekleşme imkanı %5 veya daha düşük ihtimal ise, yani şu anın imkansızı geleceğin mümkünü, cümlenin içinde izin, müsaade, ihtimal, düşük olasılık dediğimiz yapılar var ise işte o zaman karşımıza might dediğimiz yapı geldi. Otorite, izin dediğimiz ifadede may dediğimiz ifadeler geldi. Şayet teklif ise could dediğimiz yapılarımız var. Talep dediğimiz ifadelerin içinde karşımıza gelen ifade can dediğimiz ifade. O zaman bir yazalım. Be ifadesi her ne zaman yetersiz kalır ise işte o zaman karşımıza modal, yani Türkçe'de ebilir, ECEK ve meli olarak aktardığımız yapılar gelir. Türkçedeki bir eylemin gerçekleşme olasılığını biz bir önceki cümleden ve bir sonraki cümleden algılarız. İngilizce'de ise bu eylemlerin gerçekleşme derecelisi var. Peki ebiliri gördüğümüze göre şimdi bugün karşımızda ECEK dediğimiz yapılar var. Peki ECEK dediğimiz ifadelerde bizim karşımıza gelen yapılar neler? Diyor ki bir will'imiz var.
Bir would'umuz var. Aynı şekilde bir başka kişinin haberi olursa karşımıza gelecek bir am is are artı going to dediğimiz yapımız var. O zaman ECEK dediğimiz yapılar kendi içinde üç çeşit. Şayet bir eylemin gerçekleşmesi, bir niyet, bir arzu, bir istek yazalım. Bir niyet, bir arzu, bir istek, aynı şekilde beklenti, ihtimal, varsayım ya da olası ise, geçmiş alışkanlıkların tekrarı ise işte o zaman karşımıza will dediğimiz ifade geldi. Bu çeşitli eylemlerin gerçekleşme olasılığı %30 ya da daha düşük ihtimal. Peki daha sonra would dediğimiz yapı var. Burada taraflardan bir tanesi vazgeçiyor, vazgeçiyor. Ya da şimdiki zamanın tercihi. O zaman şu örneklere bir bakalım mı? Bu örneklerimizde karşımıza ne gelecek? Would dediğimiz ifade %20 ve daha düşük ihtimal dediğimiz ifade. Bir eylemin gerçekleşme olasılığı %100 ise, yani eylemin gelecekte başlangıç noktası belli ve kesin ise, eylem dışarıdan gelen baskı, aynı şekilde bireysel sorumluluktan dolayı, ortak ihtiyaçtan dolayı iki veya daha fazla kişinin karar amacı haline dönüşmüş ise işte o zaman bizim karşımızda going to dediğimiz yapımız var. O zaman would'un içinde ne varmış? Taraflardan bir tanesinin vazgeçmesi varmış. Cümlenin içinde aynı zamanda tercih varmış. İstek, rica, istek, rica ve davet dediğimiz ifadeler varmış. Bu sayfada biraz karışık gözüküyor olabilir. Ama bir sonraki sayfalarda biz bunu sadeleştireceğiz. O zaman şöyle bir baktığımız zaman ECEK dediğimiz yapılarda Donna dersten önce kahve yapacak. Bu benim kesin alışkanlığım. Bütün öğrencilerim de bilir. Kim kahve yapacak? Donna. Cümlenin sonuna üçüncü tekil olduğu için bir tır takısını ekledim. R harfine Donna, I harfine is, acak yapısına going to, yapmak make, coffee, ten öncenin karşılığı before, before lesson. Yazalım. Kim yapacak? Donna. Donna is going to make coffee ya da prepare coffee before lesson.
O kedi buraya gelecek. Herhalde hepimiz bu cümleyi söylemişizdir. O kedi buraya gelecek. Israr ediyoruz. Cümlenin sonuna bir tir ifadesini ekledim. Tir ifadesine that cat. Şimdi ecek yapısını ne alacağım? İlk önce kediyi bir yazayım aşağıya. That cat. Will kullanırsam eğer. Bu benim cümlemin içindeki ne? Niyetim, arzum, isteğim, beklentim, ihtimalim, varsayım, olasılığım, alışkanlığım. Unutmayın ki İngilizce to be'de olduğu gibi öznenin kararı üstüne. Yani önemli olan sizin ne dediğiniz değil, ne kastettiğiniz. Will dediğiniz zaman niyeti, would dediğimiz anda tercihi, isteği, ricayı ve daveti, is going to dediğimiz anda ise bu eylemin kesin olduğunu gösterir. Gelme fiili come, buraya A harfinden to, buranın karşılığı here. Sizin eyleminizin gerçekleşme olasılığı yüzde kaç? %30 ise will, %20 ise would, %100 ise yani o kedinin buraya gelmekten başka alternatifi veya şansı yok ise işte o zaman karşımıza going to dediğimiz ifade. Sınavdan sonra beni arayacaktır. Kim? Benim kardeşler. O zaman kim? He, I harfini aldım. Is. Acaktan sonra going to. Çünkü bilirler. Ben burada heyecanla bekliyorumdur. Call. Kimi beni? To me. Dan sonranın karşılığı after. Sınavın karşılığı exam. Yazalım. He is going to call to me after exam. Üniversite hayatında çok mutlu olacak. Kim? O. Tır takısını ekledik üçüncü tekil olduğu için. Bu benim beklentim. He. Acak takısı. Arzum, niyetim, isteğim, dileğim bu. Bekliyorum ama maalesef Türkiye'de üniversitelerde çok mutlu olunamıyor maalesef. Ol takısı be happy. Çokun karşılığı a lot. Da takısının karşılığı at. University, university life. Tekrar yazalım. He is dersem kesini, he will dersem beklentimi, ki bu ifade benim beklentim, umudum. He will be happy a lot at university.
Life. Yılbaşı partisi yapacaktır. Kim yapacak? Donna. She, bu kesin, is, acak takısı, going to, parti yapmak, make de olur, do da olur. Ben burada have olarak kullanacağım, sahip olmak anlamında. Have, New Year, New Year party. O zaman she is going to have New Year party. Peki.